Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar VOLTS Kaplanı çekilişi yapmıştık biliyorsunuz ki. Ve çekilişimizi kazananı bugün açıklanacak. Çarkta herkesin adını yazdık. Tabii süre dolana başka kimse yazmadı zaten. Bu çarktaki herkes bakalım kim kazanacak. Ee, çok heyecanlıyım ben de şu an. Acaba kim kazanacak? Herkese bol şans ve çevirdim. Ay, hadi kim çıkacak arkadaşlar? Bu arada çıkan kişi bana ulaşsın. Hadi hadi hadi. İkisinden biri ya hadi. Hadi hadi. Keddys Official çıktı arkadaşlar. Ee, bu arkadaşımızın da hesabını şimdi sizlere göstereceğim. Ee, bu arkadaşımız bize ulaşabilir mi acaba? Yani bir gün onunla bir peti takas edeceğiz de çünkü yakın bir vakitte. Şimdi kazanan arkadaşımızı da sizlere göstereyim direkt. Hemen. Evet, şu arkadaşımız arkadaşlar. Kazanamayacağım çok belli ama demiş. Ama kazandım. Ee, umarım mutlusundur. Eylül Esem üç bin dört yüz yirmi dokuz. Arkadaşımız bize e, yorum atsın. Videomuza yorum atsın. Ve e, bize yani Sui'ye hangi gün uygun olursa o gün ben de ben ve Sui beraber arkadaşımıza peti vereceğiz. Yani ben de geleceğim. Pet Sui de arkadaşlar. Sui, pet, peti Sui verecek. Yani arkadaşımız Sui ile takası yapacak. Ama ben de o zaman yanınızda olacağım. Ee, şimdi arkadaşlar biz günü ayarlarız yorumlarda. Sui de tabii yorum atarsa bu günü ayarlayacağız. Herhangi bir gün ayarlayacağız. Ve bu arkadaşımıza da o gün uygun olursa o gün arkadaşımıza peti vereceğiz. Ee, kazanamayanlar üzülmesin. Arkadaşlar lütfen kimse üzülmesin. Bu tarz çekilişler devam edebilir çünkü. Edecek de zaten. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.